Evet arkadaşlar, herkese merhabalar olsun arkadaşlar. Şimdi bugünkü konumuz arkadaşlar, kalplerinizdeki kişi sizleri ne kadar düşünüyor, nasıl düşünüyor? Arkadaşlar iki destemiz var. Gördüğünüz gibi sağ taraftaki beyaz mum, sol taraftaki ise mor mum. Şimdi sizlere bir on saniye vereceğim arkadaşlar. Bu yüzden kartlarınıza odaklanmanızı istiyorum ve kartlarınıza sadece sormanız gereken kalbimdeki kişi beni düşünüyor mu? Beni ne kadar düşünüyor? Bu sorudan başka soru sormanızı istemiyorum arkadaşlar. Evet, bir beş on saniye veriyorum. Odaklanın kartlarınıza. Beyaz mum arkadaşlar, mor mum. Karıştırmayın. Sağdaki beyaz mum, soldaki mor mum. Evet, beyaz desteden başlayacağız öncelikle. Beyaz mumlu desteden kartlarınıza odaklanın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, umarım odaklanmışsınızdır. Şöyle mor mumlu desteği kenara alıyoruz. Beyaz mumlu desteden başlıyoruz arkadaşlar. Beyaz mumu tercih eden arkadaşlarımız için öncelikle. Şimdi arkadaşlar, evet. Şöyle kameramızı biraz düzeltelim arkadaşlar. Bazen böyle yanlış yöne doğru kayabiliyor.
Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada düşünen bir adam var. Belki ayrılmış olabilirsiniz. Bakın bir ayrılık yaşanmış olabilir. Bu ayrılığı e, yani şu anda zaman tanımak amacıyla yapıyorsunuz. Karşı taraf dinlenmek istiyor. Biraz dinlenip kafasını e, dinleyip e, ilişkiye dair bir yenilenme istiyor. E, yani bunda da amacı e, sorunlarınızı daha ergin bir şekilde daha e, düşünerek çözebilmek. E, bakın arkadaşlar, kalp ve beyin çakrası çalışıyor. Ayrıca seksüel enerjileri çalışıyor. E, bel altı çakraları, e, yani seksüel enerjilerinin size karşı hala yüksek olduğunu ve sizi hala düşündüğünü gösteriyor. Bakın sizi salıvermiş gitmişsiniz arkadaşlar. Ee, ya da kafasından saldı. Yani illaki bir ilişki olmasına gerek yok aranızda. Ama ilişkisi olanlar için de artık kendinize göre değerlendirin arkadaşlar. Yani böyle e, sizi e, artık hani hem kendini dinlenmeye alıyor hem de sizi dinlemeye alıyor. Sizi takip ediyor arkadaşlar. Sizi izliyor. Bu yüzden hareketlerinize çok dikkat edin. Hani o görmüyor, yapmıyor diye e, yani istediğiniz gibi davranmayın. Bakın bunlar sizin daha sonra sonuç olarak karşınıza çıkabilir. E, bu insan aynaya baktığında e, aynaya bakan yüzünün karşısında gördüğü sizsiniz arkadaşlar. E, biraz bu ilişkide fazla verici olmamış olabilir. Biraz cimrilik yapmış olabilir karşı taraf. Yani siz hep taviz verdiğinizi düşünüyorsunuz. Ki böyle de olmuş zaten. Ee, şöyle söyleyeyim size. Ee, yani bir ayrılık yaşanmış olabilir dediğim gibi ve bu ayrılık alaycı tavırlarla bitmiş olabilir. Yani böyle dalga geçerek ya işte ben de zaten seni sevmiyordum da ya işte sen şükret işte ben seninle çıktım vesaire falan filan gibi. Ya işte etrafımda da bir yığın kız vardı ama ben seninle çıktım, ben her şeyi göze almıştım da sen değerimi bilmedin gibi böyle e, alaycı tavırlarla bitmiş bir ilişki olabilir. Bu kişi hatalarının farkındalığına varmış arkadaşlar. E, size adım atamıyor. E, atamamasının sebebi de şundan kaynaklanıyor, cesaret edemiyor. Çünkü hani alaycı tavırlarla bitirmiş ya bu ilişkiyi. Bu yüzden dolayı e, cesaret edemiyor arkadaşlar. Yani böyle kahkaha atarak bitmiş bir ilişki. Aslında kalbinin içerisinde bir cenneti yaşıyor sizinle. Yani bir cennetin E, kapısı gibi aşkınız var. Yani o cennetin kapısından girmek istiyor karşı taraf. E, yani birazcık vurdum duymaz olmanızı tavsiye ediyorum ben sizlere. Yani hani biliyormuş da bilmiyormuş gibi davranmanızı istiyorum. Çünkü e, aslında karşı taraf sizin izinizi sürüyor ve sürekli bir e, tetikte. Bunun için meditasyonlar yapıyor. Yani e, yani sizi e, Tanrı'dan diliyor, sizinle olmak istiyor. E, fakat sizinle bunu hissettiğinizi düşün, düşünüyor. Siz de e, bence bunu belli etmeyin kendisine. Çünkü burada hatalı olan, ayrılırken hatalı olan kendisiymiş arkadaşlar. Burada sizin bir kabahatiniz, suçunuz yok. E, olduğu zaman zaten ben söylüyorum. E, sadece şu anda bir ayrılık değil de, yani sizinle bir ayrılığı istemiyor da, ayrılmış olabilirsiniz dediğim gibi, bir ayrılığı istemiyor da biraz yani bu ilişkiye zaman tanımak istiyor arkadaşlar veya size zaman tanımak istiyor. Sizi biraz daha tanımak istiyor açıkçası. Ee, şöyle söyleyeyim sizlere, yani çok gecikmeyecek, yani çok gecikmeden aslında size böyle kanatlanıp uçarak gelecek. Yani böyle görünmez bir kale gibi e, o sınırlarına sizi alacak arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. E, bu ilişkide e, üçüncü kişiler var varmış gibi görünüyor. Fakat artık onları bu kalenin sınırlarından içeriye almak istemiyor. Onlar olmadan size gelmek istiyor. E, yani mutluluk e, ile gelmek istiyor. E, nasıl kahkaha atarak gittiyse şu an işte bu yüzden cesaret edemiyor size dönmeye. Kahkaha atarak gittiği için, alaycı tavırlarla gittiği için, cesaret edemediği için ama bir şekilde gelecek size arkadaşlar. Yani sizi seviyor bu insan. Ee, yani siz onun gerçekten yarisiniz bakın. Yarim yarim şarkısı var ya. Siz onun gerçekten yarisiniz, kadınısınız, ışığısınız. Yani ee, bu ışığın izinde yürümek istiyor ve bu insan sizinle her ne yapmış olursa olsun e, sizi zevcesi olarak görmek istiyor arkadaşlar. Şimdi yani bu konuda da dikkatli olun arkadaşlar. Yani e, evrende böyle e, spiritüel haritalar vardır, tamam mı? Yani e, bu haritalarda mesela net böyle bazı şeyler söyler sizlere. E, yani burada da e, yani gönül gözünüzü açmanızı söylüyor size. Gönül gözünüzü açarak bu ilişkide ilerleyin. Bu ayrılık sizin hayrınıza olan bir ayrılıkmış o sırada. Çünkü eğer ayrılmasaymışsınız e, bu ilişkide e, daha büyük sorunlar olabilirmiş ve e, bu ayrılık daha da e, işin içinden çıkılmaz bir noktaya gelebilirmiş. Özellikle aşkta, aşk hayatınızda geçmişinizi şifalandırmak istiyor karşı taraf. Yani e, sizi bloke etmiş olabilir arkadaşlar. Belki WhatsApp'tan engelledi, belki oradan buradan, yani e, hayatından sizi engellemiş. Fakat geçmiş yaşamından ders almış bu kişi ve artık geleceğe yönelmek istiyor. Yani geçmiş yaşamınızı, ilişkinizdeki geçmiş yaşamınızı şifalandırmak istiyor arkadaşlar. Ee, yani bir tutku var aranızda. Bu tutku günden güne yükseliyor. Yani bu ilişkide karşı taraf şu anda hatasını anlamış. Ee, artık yani o yaptığı işte alaycı tavırlarının utancıyla size bugüne kadar adım atamamış. Fakat bu destede size dönecek bir eril enerji görüyorum ve sizi gerçekten zevcesi olarak düşünüyor. Ne demiştik desteğe arkadaşlar, destelere sorarken? Beni nasıl düşünüyor? Sizi zevcesi olarak düşünüyor arkadaşlar. Zevcesi olarak görmek istiyor. Şimdi arkadaşlar beyaz mumlu desteğe baktık gördüğünüz gibi. Şimdi mor mumlu desteği seçen arkadaşların destelerine bir bakalım bakalım neler söylüyor sizlere. Evet, mor mumlu destenin sahibi. Şimdi sana geliyor. Bütünün hayrına olsun diyoruz arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar bir ay doğuyor bu konuyla ilgili. Karşı taraf, evet, bir enerji var ve bu e, aşk enerjisi gerçekten e, çok yoğun bir enerji bu destenin sahiplerindeki, kalplerindeki kişinin sizlere olan enerjisi çok yoğun bir aşk enerjisi ve arkadaşlar sizin için dua ediyor. E, öyle böyle değil. Yani her gece dua ediyor. Bakın e, yani başka olmak istiyor. Bu ilişkiyi başka bir yere götürmek istiyor ve çok romantik bir insan, çok sabırlı bir insan arkadaşlar. Ve şöyle söyleyeyim, kalplerinde size şu anda bağlılık hissediyorlar. Ve e, yani sadakat içerisindeler, sürekli sizi düşünüyorlar ve size Ruhen bağlı insanlar. Ee, yani kalp, kalbinizdeki kişi şu anda size bağlı ve sizin için her şeyi yapmayı düşünüyor arkadaşlar. Ne düşünüyor demiştik? Sizin için burada her şeyi yapmayı düşünüyor. Yani sizin için limon satar, pazarda gider elma satar ama sizinle e, her türlü zorluğa katlanmak istiyor. Yani sizin için bu insanın yapamayacağı şey yok arkadaşlar. Fakat çok sabreden bir erkek görüyorum ben burada. Evet, ilişkinizde monotonluk yaşamış olabilirsiniz. Ee, yani böyle bazı şeyler sıradan olmuş olabilir. Bakın arkadaşlar, bu insan olgun bir insan. Ee, bu insanın bakmakla yükümlü olduğu insanlar var. Bu insan yaşından daha fazla olgun. Çünkü küçük yaşlarda e, hayata başlamış olabilir. E, yani bu başlangıç e, mecburiyetlerinden de olmuş olabilir. E, bundan dolayı açıkçası ham olmuş ve pişmiş bir insan. E, yani bu insan iyi bir aile babası olur arkadaşlar. Sizlere iyi bir eş, iyi bir koca olabilir ki zaten bunu da istiyor arkadaşlar. E, ve aranızda bir güven var. Yani aranızda gerçekten hem sadakat, hem e, tutku, hem bağlılık, yani e, büyük bir güven var aranızda ve saf ve gerçek bir sevgi var. Romantizm var arkadaşlar aranızda. O sizin ruh eşiniz. Yani şöyle söyleyeyim size. Tüm dünyanın böyle e, işte bir imparatorluğu verseler e, ona yine de sizler, yine de sizler. Çünkü gizlice Allah'a yöneliyor bu insan. Yani sürekli Allah'tan sizi diliyor. İşte artık diyor, yani ne olur Allah'ım diyor. Ya zaten diyor sırtımdaki yükler çok ağır. Yani yeter artık diyor. Ben baba olmak istiyorum. Ben eş olmak istiyorum. Ben onunla birlikte olmak istiyorum. E, ne olur diyor, beni diyor kendi mutluluğunun içerisine alsın diyor. O kim olursa olsun hiç umurumda değil diyor. Ben onu nasıl olsa kendime çekerim. Ben neşeli bir yüz görmek istiyorum karşımda diyor. Arkadaşlar sizi neşeli görmek istiyor. Ve sizinle hem ruhsal anlamda hem fiziki anlamda bir birlikteliği, bir, bir birlikteliğe arzu duyuyor. Sonsuz bir yolda ilerlemek istiyor sizinle. Kendinizi lütfen yabana atmayın arkadaşlar. Çünkü siz onun gözünde nadide bir insansınız. Bakın siz onun gözünde çok başka bir insansınız. Evet, çok olgun bir insan. Bazen ufak tefek evet sorunlar olabilir ama bakın bu insan gözü kara bir insan. Sizin için her şeyi yapar arkadaşlar. Öyle böyle değil yani.
Ee, yani ve öyle bir aşk var ki e, yani bu aşkın içerisinde kaybolup gidebilecek kadar yoğun bir aşk ve romantizm var dediğim gibi arkadaşlar. Ee, çok yakında sizi arayabilir, e, sizi seviyor ve e, sözlerinde, yani dualarında siz varsınız, sürekli sizi anıyor. Yani ona sevdiğinizi söyleyin. Burada bu destenin sahiplerinde biraz sizin aşkınız arkadaşlar. E, diğer kişinin aşkı değil de sizin aşkınız biraz az geliyor. Çünkü sözlere fazla dökmüyorsunuz. Ve bu, e, ve bu insan arkadaşlar e, neyi çok seviyor? Onu nasıl elde edebilirsiniz biliyor musunuz? Çikolatalı keki çok seviyor. Çikolatalı keki çok seviyor. Ona çikolatalı kekler yapın. Yani bu destenin sahiplerinde de gerçekten bu deste daha yoğun bir desteydi. Ee, şey açısından, yani duygusal açıdan. Ee, burada eril enerji. Yani şimdi erkek izleyicilerimiz, siz burada dişil düşünebilirsiniz tabii ki. Yani yüzde doksan izleyicilerimiz bayan olduğu için biz söylemlerimizde bayan diyoruz ama yani sizler bunu e, dişil olarak düşünebilirsiniz. E, yani demek istediğim, burada bu destede bayan izleyicilerimiz için söylüyorum. Eril enerjinin aşkı size daha yoğun. Sizde eksiklikler oluyor arkadaşlar. Siz böyle sözlere dökmüyorsunuz bazı şeyleri. Karşı taraf bunu bekliyor. Bakın bu insan sizin için her şeyi yapabilecek bir insan dediğim gibi. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Dostça kalın. Hoşça kalın.